Merhabalar arkadaşlar, Tekin Katırcıoğlu kanalındasınız. Aracımız Mercedes Benz. Aracımız Hatay'dan geldi. Geliş sebebi siyah duman var araçta. Bir de yağ kaçakları var. Her zaman bahsettiğimiz borudan da var ama turboda boşluk olduğundan dolayı bayağı bir boşluk var çünkü. Turboyu söküyorum şu an. Şey yapacağız, kontrol yaptıracağız turboyu. Partikülü de söktüm burada. Her zaman olduğu gibi yine bunu temizletme yapacağız. İptal yapmıyoruz. Kesinlikle. Doğayı zehirlememek adına güzel yıkatacağız bunu. Ondan sonra turbomuzu kontrolden geldikten sonra takacağız, toplayacağız. Yeni borumuzu takacağız. Boruyu da göstereyim. Şu boruda sıkıntı var. Bu da patlamış. Duyuyorsunuz. Bu araçlarda devamlı değiştiğimiz boru. Susturucu patlamış. Tabi sadece bu değil ama turboyu da biz elden geçireceğiz. Boşluk var çünkü siyah duman var araçta. Şuradan da yağ gelmiş. Güzel sistem temizliğini yapacağız. Müşterimizi Hatay'a uğurlayacağız inşallah. Teknokar Otoservis. Burayı da söktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kontrole gidecek. Boşluk var. Kanatlarda da kırıklar var. Yağ vermiş, içerisi yağ içinde. Gördüğünüz gibi. Hayırlı günler arkadaşlar.